Arkadaşlar bu arada e, bunlarla ne yapacağımı merak edenler, ben böyle yalandan sipariş hazırlayacağım. Öylesine yapıyorum. Dolabımda bir sürü yer var. O yüzden dolap diyorum, çekmeceme koyuyorum. Çekmecemden sipariş edebilirsiniz ama yalandan. Yalan. Şöyle üç tane kestim. Bir tane video başlamadan kestim. Bir tane daha kestim odamda, hemen getiriyorum. Evet, şöyle bunu kesmiştim. Çok güzel bence. Tüm idolleri seviyorum ben. Hiç yani Blackpink ya da Twice ayrımcılığı yapmıyorum mesela. Şimdi yine keseceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi keselim. Dur bir. Kesiyoruz. Kesiyoruz. Arkadaşlar galiba çevirme var. Ben pek göremedim. Yani bilmiyorum. Çevirme mi var falan. Galiba çok trafik var diye böyle oldu. Ama neyse biz keyfimize bak. Arkadaşlar suyumu da içtim. Ee, bardakta kendi yüzüm vardı. O yüzden videoyu birkaç kere falan çekmek zorunda kaldım. Neyse şiş şiş. Ay ben niye hızlı çekim aldım? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Ben buna azıcık mola vereceğim ve başka Blackpink şeylere devam edeceğim. Çok yoruldum. Azıcık bir su içiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi diğerlerini odamdan alıp geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Diğer yaptıklarımı da videodan önce yaptım. Şöyle bir Blackpink'li, bir de şöyle. <laughs> Neyse. Blackpink'li diyelim. Şöyle bardak altlığı var. Ama pek sığmıyor. Ben şunları koyacağım şimdi. Bu sığmadığı için bunu ayrı bir şeyde yapmayı düşünüyorum.
Neyse. Böyle. Böyle iki yanlı bardak altlığı. Yeji'yi çok seviyorum ve bayılıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane bardak altlığı var. İki yanlı. Bunda önceden yaptıklarım, diğerlerini videoda yaptıklarımı da içine koydum. Şimdi ben de bunları kesmeye başlıyorum. Arkadaşlar ben videoda üç tane kestim çünkü ay videoda diyorum. Video çekmedim keserken çünkü video çekerken çok zor kesiliyor. üç tane falan e, kestim. Diğerlerini de video dışı keseceğim. Aynı zamanda ben yemek yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi keseceğim ve hiç e, hızlı çekme falan almayacağım ve kendim keseceğim. Şarkı söyleyeyim bari. Sabretmeye çalıştığınız üzerine kırasal meseleleri bırakın. Oldum, kapıma gelen oldum. Yaralarını sararım. Bak Ay buralarını pek bilmiyorum ben. Bana, bana gelsin. Saçını başını topla. Aşkım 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 başlayacağım aşkımıza. Sıkıldım be. İçimden hiçbir şey söylesim gelmiyor. Yine korna sesleri, şaşırdık mı? Yıllar sonra burada iki dost bir arada. İki kalp atışı, iki kahkaha, seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek biz ikimiz. Millet böyle kardeşleri falan anlaşamaz ama ben çok iyi anlaşırım. Yani. Naş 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 naş. Çıtır gibiyim taptaze. Naş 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 naş. Çabalama o. Hoş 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 hoş.
Ve şimdi ay şunu şey yapmamışım. Bak yüzüm gözüküyor. Güzeldi başucumda resmi sar geliyorlar. Dönme geri dönme, ben aşk ettim tövbe. Kalbimi söktüm yerimden sonra dedim ölme. Hayal Allah deli deli oldum. Dağa taşa sordum yalan oldu. Şimdi ne fark, fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun yine böylesi yok Allah. Kaldı kapımda gelen oldu. Yalanlarımı selam. Şarkıyı pek bilmiyorum ama. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzüm. Evin yanında halı saha var. Sürekli düdük sesi geliyor. Benim anaokulunda Edis diye bir Edis miydi? Adını da unuttum. Neyse öyle bir arkadaşım vardı. Ya bir tane şarkı var, sürekli onu çok severdi. Öğretmen de sürekli şarkı açardı. Arkadaşım da sürekli Martılar diye bir şarkı var. Onu açtırırdı öğretmene. Bir de kedisi vardı. Okula kedi getiriyordu. Herkes onu sev. Ay bir saniye. İki, ana, iki tane anaokulu okudum. Bir tanesinde. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bitirdim ve yemeğimi yiyeceğim. Yıkımırta. Lehsiz lehsiz. Dur, bir şey kaçmış. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi ye yemeğimi yiyeceğim. Yıkımırta. <laughs> Acaba sesim çıkmamış. Neden çıkmadı ben de bilmiyorum. Blackpink in your area. Ne oldu be? There she rockstar make a famous. Baby la. Bizim okulda derslerin yarısı Türkçe ve matematik ve hayat bilgisi. Nedir bu çektiğimiz abi? Ama alt tarafı iki kitap aldık, o kadar yani. Ne bu çektiğimiz?